Arkadaşlar, ben Tuğrul ve bugün arkadaşlar size muhteşem bir konu hakkında göstereceğim arkadaşlar. Başlığa da ne koyarım bilmiyorum. Arkadaşlar, bu arada ben Tuğrul. Arkadaşlar, şimdi gerçekten mükemmel bir konuya değineceğiz bugün sizlerle. Eğer 200 level hesabınız varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu klana gidin arkadaşlar. Şimdi konumuz bağış klanı arkadaşlar. Klan gerçekten mükemmel bir klan arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Hedefim büyük benim. Yol haritamı da size göstereceğim. Öncelikle size bu klanı bir göstereyim. Arkadaşlar, klan gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel bir klan. Ve 200 level altı alım yapmıyor. Bunlar ne diyeceksiniz? Bağış. Bunları da bağış yapmak için almışlar. Atıyorlar. En büyük meselesi şu arkadaşlar. Adam 400 bin bağış yapmış. 400 bin bağış arkadaşlar. Ziyaret edelim adamı. Adam zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi kupa falan kasmamış. Kristal 1'e kadar çıkmış. Ondan sonra adam kupasını indirip full arkadaşlar, full barbar basıp bağış yapmaya başlamış arkadaşlar. Ganimet kasmış yani. Abi 400 bin bağış nedir arkadaşlar? Muhtemelen 400 bin bağıştan da sonrası gelmiyor artık. Yani şu klana bir bakın arkadaşlar. 200 level altı yok. Ve yani hepsi de 100 bin bağış yapmış. Neredeyse hepsi arkadaşlar. En iyileri şu. Buradan liderine bakalım arkadaşlar. Lideri nerede? İşte arkadaşlar, lideri de 304 level arkadaşlar. 304 level. Ve 200 level altı alım yapmıyorlar arkadaşlar. Köy zaten ufak gördüğünüz gibi. Size şimdi şeyimi anlatacağım. Planımı anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle yapacağım şey 100 level olursam inşallah zaten kaç level kalmış? 23 level kalmış arkadaşlar. 100 level olduğum zaman klanım 11 level. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 11 level klanım arkadaşlar. Bu klandan çıkacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çıkacağım. 11 level falan dinlemeyeceğim. Yani kendimi geliştirmek için. Burada gördüğünüz Rekingetu TR. Bu klana gireceğim arkadaşlar. Gerçekten bu da güzel bir klan. 2000 kupa üstü diyor. Zaten o zamana kadar da çıkarım 2000 kupa üstüne diye düşünüyorum. Şu alttaki leveller ne diye merak ederseniz onlar da muhtemelen yan hesap arkadaşlar. Eğer 100 level olursam inşallah bu klana gireceğim arkadaşlar. Ve bunda inşallah bir 200 level olduktan sonra artık bu klana geçiş yapacağım arkadaşlar. Kendimi sonra öyle geliştirmeye başlayacağım.
Yani belediye 8 9'da 200-250 level olmak gerçekten mükemmel bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu konuya bir değinmek istedim sizle birlikte. Clash of Clans videoları gelecek arkadaşlar. Like attığınız sürece. Bundan önceki video değil de belki bunu sonra atabilirim. İlk videomuzu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Efsanevi sandık, klan sandığı, büyülü sandık açılımı var arkadaşlar. Gerçekten süper bir sandık açılımı. İki tane efsanevi çıktı. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bir tane daha video gelecek. O videoyu yorum atan herkese abone olacağız arkadaşlar. Bu şeyde de göstereceğim. Video çekerse de göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki karşılıklı bize abone olursanız biz de size abone oluruz arkadaşlar. Karşılıklı bir aboneleşiriz. Aboneleşiriz. <laughs> Değişik bir kavram oldu yani.